Okulumuzda yeni öğrenciler var. Denizkızı ve Zombi. Bu kızlar her öğretmeni çılgına çevirebilir. Lalilu'daki maceralarını izleyelim. Deniz kızı yapmak için bir oyuncak bebek seçmemiz gerekiyor. Bu bebek mükemmel olacak. Ama önce köpük banyosu yapması gerekiyor. Saçları çok yumuşak ve taranması kolay. Kakülleri keselim. Saçları tutam tutam bir şişin etrafına saralım ve yumuşak bukleler yapmak için fön makinesiyle ısıtalım. Artık eski makyaja ihtiyacımız yok. Saçı yapay elmas ve simlerle süsleyelim. Deniz prensesinin tacına bakın. Payetli kumaştan bir kuyruk yapalım. Mor tülden bir yüzgeç yapalım. Kuyruğun sonuna iki parça yapıştıralım ve hazır. Deniz kızlarının da kıyafet kurallarına uyması gerekir. Okula uygun giyinmeliler. Kuyrukla bluz arasındaki geçişi tül korseyle kapatalım. Harika. Yeni görünümüme bayıldım. Şu andan itibaren okula giderken daha rahat bir şeyler giyeceğim. Yapay elmaslı olmayan bir şey. Deniz kızı okulda gerçekten dramatik bir görünüm kazandı. Yanında koca bir yüzme havuzu taşıyor. Bu kabul edilemez. Herkes gibi bir masanın başında oturmalısın. Bu okulda kendimi ifade edemiyorum. Her yer sırılsıklam oldu. Hemen temizle şurayı. Zombi kız da bir baş belası. Ayrıca görünüşünü de değiştirmesi gerekiyor. Bu eski kumaş parçasını ona etek yapmak için kullanalım. Şöyle dikelim ki etek kabarık ama sıkı olsun. Beyaz kumaştan bir bluz yapalım. Kemer olarak bir kordon kullanalım ve hazır. Kızın saçını siyah kalıcı bir keçeli kalemle boyayalım. Zombilerin de kuaföre gitmesi gerekiyor. Saçı yağlı hale getirmek için silikon kullanalım. Zombi tarzı. Eski makyajı çıkaralım ve beyaz irisler çizelim. Siyah kaşlar çizelim. Siyah ruj sürelim. Hırr, beyin. Yüzü kuru pastellerle vurgulayalım. Bir fırça ile karıştıralım. Gözlerin altına gri daireler ekleyelim. Ah, yeterince uyumadım ama yine de okula gitmem gerekiyor. Zombi kız derse katılmak için gereken enerjiyi buldu. Kıyafetlerine bak. Bu hiç iyi değil. Daha profesyonel bir şeyler giyin. Hmm, sanırım yırtık kot giyebilirim.
Aferin, bu çok daha iyi. Bir gün daha iyi giymeye alışacaksın. Deniz kızı için bir sırt çantası yapalım. Şeffaf bir makyaj çantasından bir parça keselim. Yanlara silikon sürelim ve parçaları birleştirelim. Önde büyük bir cep bırakalım ve üzerine sim serpelim. Yan cepler ve bir kapak ekleyelim. Birkaç deniz kabuğuyla süsleyelim. Şeffaf askılar ekleyelim. Deniz kızının deniz kızı defterleri bile var. Genç bayan, yine geç kaldın. Bacak yerine kuyruğa sahip olmak bahane olamaz. Bugün üçgenler üzerinde çalışıyoruz. Düz çizgilerden oluşurlar. Diğer çizgi türleri nelerdir? Deniz kızı defterine baktı ve bir cevap buldu. Biliyorum, eğriler. Dalgalara benziyorlar. Haklısın, aferin. Zombi erken kalkmayı sevmiyor. Akşamları okulda olmayı seviyor. Sonunda yalnız kalabilirim. Onun için bir sırt çantası yapalım. Makyaj kabını sarı akrilikle boyayalım. Şeffaf oje sürelim. Tehlike yazan bir çıkartma keselim. Askı yapmak için bir kurdele kullanalım. Sırt çantası hazır. Harika görünüyor. Yeni okul günü başladı. Zombi yeni eşyalarını göstermek için sabırsızlanıyor. Deniz kızı da onlara bayıldı. Sırt çantası kitaplarıyla mükemmel uyumlu. Onlar neyle alakalı? Tabii ki biyolojik silahlar. Zombi kızın benzersiz bir mikrofona ihtiyacı var. Solucan yapalım. Yüzü ve kıvrımları şekillendirelim. Bir ağız, gözler ve dişler çizelim. Göz bebeklerini ekleyelim. Koyu gölgeli kuru pastellerle vurgulayalım. Hmm, ne lezzetli bir elma. İşte buradasın. Bu solucan çok hızlı gidiyor. Tahta şiş ve kapaktan mikrofon standı yapalım. Bir parça pipet keselim ve kenarına tutturalım. Tüm standı siyaha boyayalım. Bir mikrofon ekleyelim. Test, test. Bu şey açık mı? Şimdi solucanımızı deneme zamanı.
Ama önce bateri yapalım. Parlak köpük kağıttan bir şerit keselim. Bir silindir haline getirelim ve beyaz köpük kağıttan bir daireyle örtelim. Birkaç farklı davul yapalım. Sert bir kablonuz var mı? Harika! Onu bir standa çevirelim. Ziller için altın karton kullanılabilir. Baterimiz hazır. Deniz kızı doğru ritmi bulacak. Derslerden sonra kızlar kendi gruplarını kurmaya karar verdiler. Ancak müzik öğretmenleri performanslarından hoşlanmadı. Zombi kız okul şarkıları söylemek istemiyor. Biz sadece metal çalarız. Aa, kulaklarım! Yeter artık. Ne yapıyorsan yap. Aferin. Deniz kızı, hadi favori şarkımız olan Zehirli Deniz Yosununu çalalım. Bir, iki, üç, dört. Zombi için beslenme çantası yapalım. Metal bir kapak alalım. Karton üzerine çizim yapalım ve bir daire keselim. Gümüş akrilikle boyayalım. Keskin kenarları keselim. Tabanı ve kapağı birbirine bantlayalım. Tehlike yazan bir çıkartma yapıştıralım. Arkadaşlarınla böyle bir öğle yemeği paylaşmamak daha iyidir. Yumuşak kilden bir beyin yapalım ve kutunun içine koyalım. Ayrıca bu yemek için biraz slime'a ihtiyacımız var. Bir slime turşusu. Zombilerin yemek konusunda çok değişik anlayışları vardır. Hmm, atıştırmalıklar. Zombi yemek yemeye başlıyor. Ah, ellerim slime'la kaplandı. Neyse, kızlar odaklanın. Bu sınav gerçekten zor. Ama işe yaramadı. Sınıf arkadaşları sınav olurken deniz kızı saçını taradı ve zombi yemek yedi. Iy, ne kokuyor? Bu yemek bozulmuş. Şuraları temizle çabuk. Kontak lens kutusunu deniz kızı için yemek kutusuna çevirelim. Ne kullanmalıyız? Bir yıldız mı? Bir kuyruk mu? Deniz kabuğu mu? Kapağı bir parça dekoratif bantla kutuya tutturalım. Deniz kızı öğle yemeğinde en sevdiği deniz yosununu yiyecek. Zombiler seçici yiyicilerdir. Marine edilmiş beyin yerler. Normal yemek yemezler. Öğretmenimize şaka yapalım. Bir atıştırmalık almak ister misin? Buyurun. Deniz yosunu mu istersiniz? Yoksa bir parça çiğ beyin mi? Ah! Eyvah, bu sefer abarttık galiba.
Kızlar okuldan sonra tenis oynamaya bayılıyor. Bir ahtapot raketi yapalım. Işıltılı köpük kağıda dokunaçlar çizelim ve keselim. O kadar çok göz var ki hepsi bana bakıyor. Şimdi iki tane yeter. Bunlar çok farklı. Daha büyüğüne ihtiyacımız var. Bu çok daha iyi. Kirpik ve bir gülümseme ekleyelim. Ardından komik bir ahtapot servisi hazır. Zombi için bir raket yapalım. Bir balık iskeleti şekli oluşturmak için tahta şişleri bükelim ve kıralım. Başı ve kuyruğu kartondan keselim. Parçaları birbirine silikonlayalım. Yeşile boyayalım. Gümüş boyayla vurgulayalım. Göze yapıştıralım. Raketler hazır. Ne kadar şirin bir ahtapot. Keşke daha çok bir sualtı canavarı gibi görünse. Maç başlıyor. Kızlar bütün gün oynamaya hazır. Kiminle arkadaş olmak isterdiniz? Deniz kızıyla mı yoksa zombiyle mi? Yorumlara yazın. Beğenmeyi, Lalilu'ya abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızı kaçırmazsınız.